Kuyu.
Kemal.
Dinle. Dinle. En çok bunu unutuyoruz. Birbirimizin sesinde boğuluyoruz. Ama bu sessizlik, bu sessizliğin bizi yutmasına izin veriyoruz Nihan.
Kemal korkutuyorsun beni. Başka bir şey var sende.
Yarın, yarın da eğer bir şey bulamazsak ben yine devam edeceğim Nihan. Yine devam edeceğim. Bulana kadar devam edeceğim. Ama bulursam o zaman ben seni dinlemeyeceğim. Beni durduramayacaksın Nihan. Çünkü ben de kendimi durduramayacağım. Artık sabrım kalmadı. Eğer bir şey bulursak, bir şey bulursak Ozan'ın masum olduğuna dair. İşte o zaman sen yapman gerekeni yapacaksın. Çünkü ben değişiyorum. Kendimi dinledikçe sesim beni boğuyor Nihan. İçimden bir karanlık yükseliyor. Başka bir adam gibi oluyorum. Kendimi tanımıyorum Nihan.
Kemal.
Kendimden de yapacaklarımdan da korkuyorum. O karanlık aynı bu sessizlik gibi Emir'i yutacak. Onun yaptığı kötülükse benim bu içimdeki de karanlık. Bununla savaşıyorum Nihan. Bu karanlığı aydınlatan şey ne biliyor musun? Bu karanlığı aydınlatan şey senin yüzünün ışığı. Senin yüzünün aydınlığı. Ama bir süre sonra bu da yetmeyecek. Yetmez. Eğer bu iş çözülmezse ya ben ya da Emir aynı bu gecenin sessizliği gibi bir mezar taşına dönüşecek.
Aynı.
Kemal korkutuyorsun beni.
Kork. Kork Nihan. Çünkü ben de korkuyorum. Kendimden korkuyorum. Hayatta her şeyden çok seni sevdim. Her şeyden çok. Kendimden bile. Ama yarın bu anahtarın açtığı kilidin ardında eğer ki umduğumuz şey varsa o zaman senin korkularını falan dinlemem Nihan. Aileni, kardeşini, Emir'i, hepsini ezer geçerim. Hepsini. Ve sen de benimle yürüyeceksin.
Seninle yürüyeceğim.